Dediğim gibi ben avukatım. Şikayetçi olmanız durumunda olacakları biliyorum. Size de önermem.
Niye? Biz mi suçluyuz?
Şu an baktığım zaman bir haneye tecavüz durumu söz konusu. Mekana gelip iki kişi kavga ettiniz. Üstelik Kerem buna rağmen şikayetçi olmak istemiyor.
Bırak Yıldız. Ne yapacaksa yapsınlar.
Ne haneye tecavüzü ya? Biz Oya'nın fotoğraflarını getirdik. Adam saldırdı bize. Fotoğraf sanatçısıyım ben. Stüdyom var benim. Alın işte. İş güç sahibi bir insanım ben. Serseri çakal mıyım haneye tecavüz edeyim?
Anlıyorum. Ben de kimse zarar görmemesi için elimden geleni yapıyorum, emin olun.
Konuşma şunlarla Yıldız. Yeter. Atacağım şimdi dükkandan bunları.
Hayır. Yeter Kerem, saçmalama. Hiçbir şey yapmayacaksın.
Efendim Yıldız?
Alo Şule. Çok acil birini araştırmanı isteyeceğim.
Tabii, nedir?
Nuri Öz, bir fotoğraf stüdyosu.
Nuri Öz, tamam hemen bakıyorum canım.
Benim yüzümden kavga ettin. Çok özür dilerim Kerem.
Murat.
Yusuf abi.
Ne oldu? Nazlı iyi mi?
İyi abi. Uyandı.
Senin o halin ne böyle? Başka bir derdin mi var?
Yok bir şeyim abi. Biraz stresten geçer.
Uyandıysa Nazlı kızımı bir göreyim dedim.
Tabii abi olur. Hadi gel. Gel abi.
Aynı annesi.
Neyse, ben rahatsız etmeyeyim. Nazlı kızımızın yüzü gülüyor ya. Çok şükür. Allah'ım tez zamanda şifasını da verir inşallah. Senin bir derdin var.
Yok abi. Biraz yorgunum. Ondandır.
Öyle olsun.
Evet. Sizin şu şikayet meselesini bir netleştirelim artık.
Stüdyonuzu araştırdım Nuri Bey. Oldukça aktif. Birçok projede, birçok ünlü oyuncunun fotoğraflarında imzanız var. Çok etkilendim doğrusu.
İşimiz bu. Bir yerimiz var sektörde.
Hı hı. Yalnız aklıma takılan bir şey var. 7 ay önce bir çalışanınız işten çıkarılmış. Çıkarıldıktan sonra da sigortasız çalıştırıldığını öğrenmiş. Sosyal medya paylaşımları var bu yönde.
Tamam öyle bir şey oldu da ben ona sigorta yaptıracağım demedim ki. Kendi kendine yazıp çizdi bir şeyler.
Hı hı. Yalnız iş mahkemeleri bu şekilde çalışmıyor biliyor musunuz? Siz Kerem'den şikayetçi olurken ben de sizin şu eski çalışanı bulup iyi bir iş hukuku avukatına yönlendireyim diyorum. Ne dersiniz? Çok saçma, ne yaşadık biz?
Kusura bakma Yıldız. Seni de arada bıraktım. Sağ ol her şey için.
Yok, o önemli değil de sen ne yaptın, sana inanamadım. Ha, yaka paça kavga ettin adamlarla resmen. Sen de kabahatlisin bu arada. Burası kamuya açık bir alan ve sen buranın sahibisin.
Mesele Oya ile ilgili olunca dayanamadım ben de.
Anlıyorum ama yine de sakin ol. Hatta bu arada bence sen de biraz daha dikkat et.
Hangi konuda?
Bu gelenler senin fotoğraflarından, ajanstan bahsettiler. Kim ki bunlar? Güvenilirler mi? Yani böyle saçma sapan bir sürü yer var. Kimin ne yaptığı belli değil.
Yani aslında internetten bakmıştım. Yeri falan da belliydi ama...
Evet ama mesela işçisini sigortasız çalıştırıp işten atmışlar. Gerçi o mesele daha kapanmadı. İlgileneceğim o konuyla. Demek istediğim güvenilmez bir tarafları var. Dikkat et kendine.
Ederim Yıldız'cığım. Sen hiç merak etme. Ama insanları az da olsa tanırım. Mesela kim bana doğruyu söylemiş ya da yalan söylemiş anlıyorum. Ya da benden bir şey saklandığında. Onun için aklın kalmasın bende.
Yine de bilemeyebiliyor bazen insan. Bu arada ben senin oyunculuk kararına çok saygı duyuyorum. Hatta bence bu konuda çok da yeteneklisin. Neyse, demek istediğim kendine zarar verecek bir şey yapma.
Bence de Oya. Şu adamlar güvenilir mi?
İstersen bu alanda çalışan birkaç tanıdığım var. Senin için daha güvenli bir yer baktırabilirim.
Olur Yıldız'cığım. Elimden tutup götürürsün de. Olur mu?
Bak, illa bu konuda kararlıysan güvenilir bir yer olsun bari.
Ya siz iyice karşınıza çocuk var sandınız ha. Sizin tavsiyelerinize ihtiyacım yok benim. Ben gidiyorum Kerem. Sana da çok teşekkürler Yıldız'cığım.
Fazla mı ileri gittim? Ya kızdırdım herhalde.
Yok yok, seninle alakası yok. Henüz daha net konuşmadık bu konuyu da. Kendi isteğiyle bir şeyler yapmak istiyor. Benim de onu engellediğimi düşünüyor. Bilmiyorum, belki de doğrudur. Onu engelliyorumdur belki.
Umarım istediği gibi olur her şey. Şansı yaver gider. Ben de gideyim artık.
Yıldız, her şey için sağ ol.
Rica ederim. Ne demek? Sen de kendine çok dikkat et.